Bu ne çavur biz niye link attın?
Hey hey! Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarrağım?
Dünyanın en e, tatmin etmeyen videosuymuş abi. Bunu bir merak ettim bir dakika. Ee, hayır! Ananı sikeyim. Ben böyle olduğunda ne yapıyorum biliyor musunuz ustam? Alıyorum kaşığa, deep throat çekiyorum böyle lüp diye temizliyorum, sonra devam ediyorum aga. Benim gibi olan vardır ya. Değil mi abi? <laughs> Vardır ya. Not real Charizard Philip. Eyvallah, kesenize bereket. Ya, puh senin ananı sikeyim ya.
Sabah bir arkadaşım Hoi dört videonu açtı, ilk kez seni izledim, gayet neşeli canlı yayına gelip devam edelim dedi ki iyi yayınlar.
Eyvallah Lord the Ruler, teşekkür ediyorum. Arkadaşına da selam söyle. İşte onun gibi arkadaşlar sayesinde biz de varlığımızı sürdürüyoruz. İyi ki var arkadaşın. Eyvallah, hoş geldin. Abi yirmi dokuz litresi otuz dokuz euro. Bizde yirmi dokuz litresi iki bin beş yüz lira amına koyayım.
Tobase döktüm kuşu.
Bu kahpelik ya. Oğlum bir şey diyeceğim. Ben böyle şeylerden hiç etkilenmiyorum lan galiba. Ya da bu yeterli yeterli tatmin etmeme boyutunda değil.
Ah, hello, mister Fuck my sister. God damn.
Bruh.
Arrival twenty-one thirteen. Please do not board this train. Caution, the train is arriving. Abo o on beş ne lay yayınlar Sedo.
Eyvallah like apar. Daha kötüleri var bence. Vardır herhalde ya. Ama ben hiç şey yapmadı yani. Aa bak bu bu diyor. Bakayım biraz.
Ya senin ananı... Evet, bu koydu abi şu an. Orada ne tatmin etmemesi gerekiyordu ki? Biri şeker, biri çikolata. Biri meyveli, biri çikolatalı. Ben şekerleme konusunda çok bok mu boğazlıyım, koymadı yani. Oğlum bir sinir bozuyor la harbi videolar. Kötü kötü etti la. Neyse aga. Riga Onel eyvallah. Like a Fear, Alper Tunga teşekkür ediyorum. Link bırakmayın la chat'e ya da son bir iki link alıyorum bir dakika. Link, chat'e link atmaya başladığınız zaman arkadaşlar chat'teki yazışmalar sikiliyor. Ondan istemiyorum.